Evet. Evet. Hadi bakalım. Evet polis abi bu video. Buyurun.
Başlarda böyle insanlar olduğunu anlamıyorsunuz zaten. Önce işte ya arkadaş olarak yaklaşıyorlar ya da işte flört, sevgili gibi yaklaşıyorlar. Ee, başka kızları soyundurduklarını çünkü şahit olup e, bir iki kere engel olduğum için falan e, beni bu sefer soyundurmaya çalıştılar. Ailem üstünden tehdit edildiğim için e, yapmak zorunda kaldım istediklerini. Danışabilecek kimse bulamadım.
Gündem karışık değil mi?
Abi bakın. Sevgili aileler lütfen. Lütfen bak bunu her zaman söylüyorum. Her zaman da söylemeye devam edeceğim. Çocuklar siz de eğer beni abi olarak gören kişiler varsa abicim lütfen ne yaşarsanız yaşayın, ne olursa olsun ailenize anlatmaktan çekinmeyin. Onlar sizin aileniz, onlar sizin ananız babanız. Bu tarz olaylarda ailenize anlatmayacaksınız diye çok daha karanlığın dibine geçiyorsunuz. Lütfen bunlara dikkat edin, lütfen. Korkmayın, bir şey olmaz. Eğer seni biri tehdit ediyorsa, eğer seni biri baskı uyguluyorsa, sana şantaj uyguluyorsa, sana bir şey yapıyorsa ailenize söyleyin. Söyleyin lütfen. Burada da anneler babalar bu videoyu izleyecek olursa lütfen çocuklarınıza böyle baskılar yapmayın. Çocuklarınıza her zaman söyleyin. Biz sizin ne olursa olsun arkanızdayız. Biz her zaman sizlerin destekçiniziz. Lütfen yapmayın. Yazık değil mi bu insanlara ya?
Kadın cinayetleri, reşit olmayan kızlara yapılan şantajlar, Discord ve çeşitli platformların pislikleri, bunun sorumluları olduğu iddia edilen kişiler ve tanıdıklarının dramaları.
Ben yapmışım gibi gösteriyorlar abi dedi. Ben de tamam Deha dedim. Eğer bu gerçekten böyleyse zaten yalan söylemezsin dedim.
Herkese günaydın. İnternet yeni çalkalansa da biz bu süreci tam iki sene önce yaşamıştık. Video
Susmayın. Aynen öyle. Hiçbir zaman susup çekinip de bu tarz orospu çocuklarına şey vermeyin. Sanki onlar sizden üstünmüş, sanki size işte üzerinizde hak sahibiymiş gibi. Sakın böyle şeyler yapmayın arkadaşlar. Bunlara fırsat vermeyin. Bir problem yaşıyorsanız, en kötü durumu bile yaşasanız, sizde de hata olsa bile çekinmeyin. Ailenize, sevdiklerinize, büyüklerinize anlatmalısınız böyle şeyleri.
sonrasında elime aldığım tek şey bir dava kağıdıydı. Suçlu olduğunu söylediğim bu isimler gidip beni polise şikayet ettiler. <laughs> Evet, gerçekten. E tabii ki boşuna dahi şekerci demedim o videoda. Savcılık takipsizlik kararı verdi. O günlerde çil yavrusu gibi dağıttığımız bu C yedi K ve Atat gibi grupların artıkları bugüne gelecek ve tam da bugün bu videoyu izlemenizin sebebi olacaklar.
Bunlar Discord çeteleri mi? Neymiş? Video içerisinde paylaşılan tüm bilgiler internet üzerindeki iddiaları konu almaktadır.
Tüm platformda paylaşılmasına izin veriyorum yani. Başkaları da benim adıma paylaşılabilir diyor.
Bilmeyenler için her şey Atat adındaki bu sanal grupla başladı. Bir buçuk sene önce birçoğunuzun hatırladığı bu panel üzerinden tanınmış insanların evine polis gönderme muhabbeti üzerine yine internette bir kıyamet koptu. Ben de bunun üzerine Atlantis ve Atat gruplarının arka planına ulaşarak bu iki adam hakkında bir video hazırladım. Deha Tuzcu'nun Cehennemin yedi katı yani C yedi K ve Atat grupları içerisinde tüm milli, ırki değerleri küfür ettiği kanıtlarla sabit bir şekilde hala paylaşılıyor. O dönemde yaptığı şarkılarında Allah'a, Atatürk'e, Hazreti Muhammed'e küfürler ediyor. Ve işte D H tüm bu
Peki böyle şeyler varken mesela bu çocuğa niye bir şey olmuyor? Baya baya internette bunlar kanıtlı ve böyle şeyler varsa, şarkılarında böyle şeyler yapabilecek yüreği buluyorsa niye kimse dokunmuyor bu çocuğa?
dönemin ardından her şeyi geride bırakarak kendine yeni bir kariyer yolu çizmişti. Şarkıcı olacaktı. Atilla yaptığım bu videonun ardından işleri bıraktığını söylüyor ve günümüzde dedesinin yetiştirdiği patatesleri yüklü şekilde işletmelere satarak para kazanıyor. İddiasına göre artık tüm bu sanal işlerden uzaklaşmış. Ancak sorun tam da bu noktada başladı. Bu insanlar elini kolunu sallayarak hayatlarına devam ettiler. Yarattıkları gruplarsa dağıldı ancak yeniden başka yerlerde buluştular. Geçtiğimiz aylarda ortaya çıkan ve büyük ses getiren C otuz bir K'da bunun en büyük örneğiydi. Buraya az sonra geri döneceğiz. X çalkalanıyordu. Üst üste gelen kadın cinayetleri ve Discord üzerinde yaşanan şantaj çeteleri olayları geçmişten bir ismi işaret ediyordu. Atilla'nın söylediğine göre D H günümüzde her ne kadar bu olaylara uzak olsa da başlattığı bu C yedi K akımı yeni nesil grupların ortaya çıkmasında büyük bir rol oynamıştı. Deha Tuzcu peşini bırakmayan geçmişi yüzünden de ne zaman insan karşısına çıksa internet ona kim olduğunu hatırlattı. Dramanın başlangıcı da yine bu şekilde oldu. Ağustos'un başlarında Hype Berkcan Güven'le bir yayın içeriği planlamıştı. Yayın sırasında da D H bir anda stüdyoda belirdi. Tokalaştılar ve yayına devam ettiler. Sonrasında gelen tepkiler üzerine Hype şu şekilde bir açıklama paylaştı. D H'yı tanımadığını söyledi. Buna inanabilirsiniz. Ancak Berkcan Güven o kim olduğunu bilmiyor muydu?
Ama insanlar cidden yanındaki insanın hani ne yaptığını kontrol edemez. Bundan sonra bu bana büyük bir ders oldu. Biliyorsunuz ülkemizde çok vahşice bir kadın cinayeti gerçekleşti ve ben de bunu artık Twitter'da görmek istemediğim için hesabımı kapıyorum. Hesabımı kapattıktan sonra da insanlar bir anda organize bir şekilde on beş on altı tane haber sayfası, işte o ne diyor, X, Y, Z. Bunlar bir anda e, Berkcan Güven Deha Tuzcu ile olan ilgili soruşturmalardan dolayı hesabını kapatıp kaçtı diye böyle bir hedef gösteriyorum. Bunu, bunu görünce hemen açıyorum. Yani bir şeyden kaçmak istesem Twitter'ımı mı kapatırım? Büyük bir noktaya gidiyor. Berkcan Güven pedofili, çocuk tacizcisi gibi bu insanlarla aynı Discord odalarında Photoshop görseller ortaya çıkıyor ve ben şu anda ailem dahil herkes tehdit yiyor. Ben bu süreçte hatalı olduğumu ve süreci yönetemediğimi biliyorum. Çünkü insanların böyle bir şeyle beni suçlayınca ben de Evet, ben bu insanla arkadaşım diyemedim. Tanıyor, tanıdığımı söyledim ama samimiyetim yok dedim. Evet, bu benim hatam, benim yönetemediğim bir nokta. O yüzden hani e, ne yapacağımı cidden bilmiyorum artık. Ne demeliyim, ne yapmalıyım. Hani artık elimden bir şey gelmiyor. Aileme, kardeşime, herkese küfürler geliyor. İnan, inanın bilmiyorum yani. Hani bu çocuğa yapılan, bu çocuğa yapılan suçlamaların hiçbirinde ben bu Discord gruplarında da bulunmadım. Hiçbir şey yapmadım. Sadece bu insanla arkadaş olup aynı ortamda göründüm ve başıma bunların geleceğini hani tahmin etmeliydim, bilmeliydim.
Kaçırdım. Yeni başladı oğlum zaten lan.
Sen nasıl bilmezsin, sen en uyanıksın. Yok, ben e, değilmişim öyle. Böyle bir nokta.
Dramanın en önemli
Anlamadım şimdi. Berkcan Güven de bu olayın içinde diye bir iddia sunuluyor. Berkcan Güven de hayır benim alakam yok mu diyor burada yani. Ben sadece bu adamı öylesine tanırım mı diyor.
Bu Discord yani. Bir şey gelmedim ama samimiyetim yok dedim.
Samimiyeti yok muymuş?
Evet, bu benim hatam, benim yönetemediğim bir nokta. O yüzden hani e, ne yapacağımı cidden bilmiyorum artık. Ne demeliyim, ne yapmalıyım. Hani artık elimden bir şey gelmiyor. Aileme, kardeşime, herkese küfürler geliyor. İnan, inanın bilmiyorum yani. Hani bu çocuğa yapılan, bu çocuğa yapılan suçlamaların hiçbirinde ben bu Discord gruplarında da bulunmadım. Hiçbir şey yapmadım. Sadece bu insanla arkadaş olup aynı ortamda göründüm ve başıma bunların geleceğini hani tahmin etmeliydim, bilmeliydim. Sen nasıl bilmezsin, sen en uyanıksın. Yok, ben e, değilmişim öyle. Böyle bir nokta.
Dramanın en önemli isimlerinden birisi daha. D H'nın can dostu, ellerinde büyüdü kendisi. Çakal bir bakıma D H'yı piyasaya sokan kişi. Onun sayesinde bu kadar yükseldi. Ve insanlar tam da bu sebepten dolayı Çakal'ı linçliyorlar.
Yani ilk başta aslında bu Deha'nın bize kendini e, tanıtmasıyla ilgili olan bir süreçti. Sonrasında Deha ile yüz yüze tanıştığımda kendisi bize çok sevimli bir çocuk olarak abi abi ben işte müzik yapmak istiyorum, öyle yapacağım, böyle yapacağım diye biz onu kendi ekibimize dahil ettik. Fakat senin videonu izledikten sonra Deha'yı aradım ve dedim ki hani kanka bak bu tarz şeyler var, bunlar işte ne diyorsun? Ee, bana hepsinin onun ses taklidiyle yapılan e, provokate edilmiş şeyler olduğunu söyledi. Bir hareket yapıp sanki onu ben yapmışım gibi gösteriyorlar abi dedi. O en son bir Deha'nın bir fotoğrafını gördüğümde artık beni Deha'dan koparan son damla olmuştu. Bunun açıklamasını aileme yapmak zorunda kalmak istemeyeceğim bir şey olduğu için ben geçen senelerde Deha ile olan ilişkimi tamamen kestim. Benim de pişmanlığım bu. Keşke hayatımda, geçmişimde bu insanı bulundurmasaydım. Keşke öyle bir
Yani ilk tanıştığı zaman tanıştığı zaman bu olaylar yokmuş. Tanıştıktan sonra mı bu olaylar olmuş? O da görmemiş mi? Olay ne ya? Ben de işte anlamaya çalışıyorum kardeşim. Gerçek yüzünü göstermiş. Tanışmadan önce varmış.
Yokmuş değil, bilmiyormuş. Öğrendiğinde kesmiş.
Fotoğrafım çıkmasaydı gerçek anlamda çok pişmanım böyle bir insanı hayatımda bulundurduğum için.
Drama kısmındaki yorumların tamamını size bırakacağım. Şimdi ana kısma geçelim.
Buraları yorumlamak bana şey düşmez abi. Bir ne Çakal'ı tanırım, ne Berkcan Güven'i tanırım, ne Deha Tuzcu'yu tanırım, ne olayları bilirim. O konular hakkında bilmiyorum. Şimdi olayları bir öğrenelim, ona göre yorumumuzu yapalım.
Her şey iki bin yirmi bir senesinde başladı. Gazeteci Haskolon'la bir hacker grubu ulaşacaktı.
Aslında iyi niyetli bir hacker grubuydu. Hani onlar da bu işi yapıyor ama e, bazı kadın cinayetlerinde bunların kullanıldığını söylediler.
İşte bu nokta başlattı mevzuları. Panel sistemi. Bazılarımız ne olduğunu bilsek de büyükler ve interneti bizden farklı kullananların bunu bilmesi pek de mümkün değil.
Bilmiyor kimse.
Panel bir veri seti. Plakanızın, T C'nizin, tüm aile bağlarınızın, ailenizdeki insanların telefon numaralarının, hastane kayıtlarının, e-okul fotoğrafları, gittiği doktorlar, aldığı ilaçlar, kişisel olarak kayıt edilen tüm bilgilerinizin var olduğu bir arşiv aslında.
Yani yetkililer Türkiye'de kişisel verilerin çalınması ile ilgili adım atmıyorlar ve umurlarında değil. Ben bunları ilk bana geldiğinde e, bazı milletvekillerine göndermiş. Bana birisini gönderdi ki sorgulatayım diye. Yani vatandaşın kişisel verilerin çalınması bunların çoğunun umurunda değil. Bakanın yardımcısı bana şey demişti. Kişisel veriler çalındıysa bunların verdi ki sorgulatayım e, bazı milletvekillerine
Bayağı bakan milletvekili diyor ki bu gerçek mi diye de şeyi mi sorgulatıyor? Ya şunu bir sorgula mı diyor.
göndermiş. Bana birisini gönderdi ki sorgulatayım diye. Yani vatandaşın kişisel verilerin çalınması bunların çoğunun umurunda değil. Bakanın yardımcısı bana şey demişti. Kişisel veriler çalındıysa ne olmuştur dedi. Yani hani kim zarar görebilir? Bakın adamlar o kadar düşünmüyor ki sonrasını. Yani
Allah Allah, nasıl nasıl zarar gelebilir abi? Neler neler yapılır lan.
düşünmüyor ki neler başına gelebileceğini.
Ve bu arşiv öyle gizli falan değil. İnternete yazdığınızda direkt karşınıza çıkan, çoluk çocuğun elinde
Bu arada bu tamamen çoluk çocuğun elinde on beş yirmi liraya bildiğim böyle bilgilere erişiyorlar arkadaşlar.
bulunan büyük bir güç. Ve işte devletin elinde güvende olması gerekirken şu anda internetin baş belası olan bu salak çoluk çocuk gruplarının elinde dönüyor koca sistem. Panelleri satıyorlar. Onlara para verdiğinizde istediğiniz kişinin adresini size veriyorlar. Ve evinize sahte şikayetle istedikleri zaman polis çağırıyorlar. Peki ya böyle bir güç elinize geçerse ne yaparsınız?
Şöyle oldu, ben yayıncıyım aslında Twitch'te. Akşamları yayın açıyorum, genelde Valorant oynuyorum. Beni panelleyip bilgilerimi bulmuşlar. Ardından babama ulaşıp, babamın da numarasını bulup e, ona mesaj atmışlar. Cinsel sitelerde yayın açtığımı söylemişler kendisine.
Bu olduğunda yirmi bire girmiştim tam. Ama diğer soyundurmaya
Abi buradaki olay nereden başlıyor biliyor musunuz? Bunu yapan çoluk çocuk korkusuz. Bir şey olmayacağını ya görüyorlar ya da bunun üzerine düşünerek yapıyorlar ki bu buradan canı yanan çok insan da var.
Baya baya bildiğin korkusuz bir şekilde böyle bir büyük bir özgüvenle bunu nasıl yapabiliyorlar hala anlayamıyorum yani. Hiçbir şekilde bu çocuklar yakalanamıyor mu yani?
Çalıştığı kızlar yanlış bilmiyorsam genelde on sekiz altıydı. Yan hesaptan arkadaşlarına yayın açıyor. Yani yine üç dört kişi görüyoruz o sırada. Şunu yap bunu yap diye komutlar da veriyorlar
Ya bu olay bir yerde çok büyük patlayacak da. Çok büyük, bu olayın içinde olan herkesi çok büyük bir gün yiyecekler de.
bir yandan. Daha fazlasını istemek için bir daha soyunacaksın diye bir daha tehdit ediyorlar. Bunların abilerinin abileri gibi var. Hani mesela işte yardım istediğinde işte birini durdurmak için diğerinden yardım istemek gerekiyor ama o daha da kötü. Hani ben bilmediğim için öyle yapmaya çalıştım hep. Ee, yardım istediğin insan da belli bir süre sonra başta yardım edip senin yanında tutuyormuş gibi gösteriyor. Ama sonra bir anda o tehdit etmeye başlıyor seni ve istediğini yapmazsan seni eski tehdit edenlerle bir daha muhatap ediyor.
İnternette günlerdir gördüğünüz Discord panelcilerini avladınız. Tebrik ediyorum herkese. Ama ne işe yaradı? Sorunu çözdük mü? Bu elemanları gerçekten ciddiye almalı mıyız? En bilinenleri C otuz bir K'nın yaptığı icraat adındaki bu görsellere daha önce baktınız mı siz? İnternetten buldukları görselleri montajlıyorlar. Çoğu sahte. Şunlara bakın. Bunlar ilgi arayan velet sürüsü. O yüzden gündem etmeniz hiçbir işe yaramıyor.
İnsanları panellerden tehdit ediyorlar. Çünkü tek amaçları daha fazla tık almak, daha fazla tanınmak, insanları daha fazla sinir etmek.
Vay başo kardeşim.
Yoksa herhangi bir şey yapabilme kabiliyeti olan çocuklar değiller ve toplumun sinirleneceği olayları devamlı üstlenip daha fazla tanınmaya çalışıyorlar. Halbuki hepsi on beş on altı yaşında çocuklardan
Bu tarz tiplere hiçbir zaman prim vermemek lazım arkadaşlar. Herkes e, böyle olaylar yaşıyor. Şu anda yayın yapan, işte ne bileyim sosyal medyayla uğraşan herkes maalesef bu tarz durumlarla karşı karşıya kalıyor. Ama hiçbir zaman bu tarz tiplere prim verip bunları konuşup bunları işte ya şöyle böyle demeye gerek yok. Bunları bir şekilde yasal olarak arkasında duracaksın, ilerleyeceksin.
oluşuyor.
Gençler selamun aleyküm. Ben dokuz yüz bir sunucusunun kurucusu olan Niko. Ben on altı yaşındayım. Bu Abdokita muhabbeti tamamen kurgu. Bu kız da bizdendi zamanında. Ee, biz bu videoyu kurguladık abi. Biz bunu niye yaptık biliyor musun? Biz bunu tanınmak için yaptık. İşlediğimiz suçların hepsini de kabul ediyoruz aslında. Fakat ben diyorum ki biz bir suç işledik ama işlediğimiz suçtan yargılanalım, anladın mı?
Söylüyorum ya, iki yıl önce yaptık biz bunu. Belli ki çözüm yolunu da bulamadık. Bugün yarattığımız bu gündem geçtiğinde oraya geçip o paneli kullanmaya devam edecekler. Belki yaşlı insanları bu bilgileri kullanarak kandıracaklar, dolandıracaklar. Tüm bunlar bir kenara. Siz hala sorunun Discord olduğunu mu düşünüyorsunuz? Cidden bunu nasıl çözeceksiniz?
Bunu Discord'la falan, Discord'un ilk yasaklanacağı zaman da dedik yani.
Söyleyin
Sen Discord'u yasaklarsın, adam gider başka bir yerde yapar abi bunu. Bu adamların ya burada olay sistemde. Bu sistemin bir şekilde kapatılması lazım.
bakalım bana.
Ertesi günü hemen zaten ailemi ben kendim aradım. Ailem de beni anlayışla karşıladı. Arkamda da durdular. İstediklerini yapsınlar. Gider şikayet ederiz dediler.
Verilerinizin çalınması sizin suçunuz değil.
İşini yapması gerekenler doğru yapamadı ve bu işi bir kamu spotuna dönüştürüp sunmak, internete yaymak artık bizim elimizde. Özellikle şantaj durumları için. Eğer böyle bir durumda kaldıysanız gidin ailenize anlatın.
Böyle bir durum yaşadığınızda ailenizle iletişime geçin.
Abi ailenize anlatın.
Korkacak hiçbir şey yok. Bunların yapacağı şey ailenize mesaj atmaktır.
Hiçbir şey yok. Korkacak hiçbir şey yok. Ya ellerinden tek gelen şey bunu işte size aile korkusuyla size baskı uygulamak arkadaşlar. Başka hiçbir şey yapamazlar. Bu tarz insanları gözünüzde büyütmeyin. Ailenizden korkmayın. Bu tarz durumlarla baş başa kaldığınız zaman ailenize söylemelisiniz. Bazı aileler geri kafalı, kızlarını dövenler de var. Abi yani ne olursa olsun söylemeniz lazım. Ne olursa olsun. Yoksa daha da çukurun içine, daha da karanlıkların içine girersiniz. Çok daha kötü yerlere gider bu olaylar. Ailenize ya da güvendiğiniz insanlara bu konuları anlatmanız gerekiyor.
Öyle olduğunda da emniyete, adliyeye, bu makamlara başvurun. Bunlar siz korktukça üstünüze geliyor. Benim konuştuğum bütün kızlar korktukları için onların eline düşmüş. Bunlardan korkacağınız bir şey yok.
Eğer birisi tarafından taciz ediliyorsanız hiç beklemeden önce ailenize, eğer olmuyorsa karakola gidin veya bir kadın hakları kurumuna mesaj atın. Yalnız değilsiniz.
Aynen öyle ya.
Biz sesiniz olmak için hep burada olacağız.
Yalnız değilsiniz abi. Bu videoda bana yardım eden öncelikle Haskoloğlu, Başo ve diğer tüm katılımcılara teşekkür ediyorum.
Ulan bu çocuğu panelci bitler. Bu videoyu cidden böyle bitireceğimi mi sandınız? yirmiden fazla panelin S Q L dosyalarını çıkardık bir ekiple. iki yüz elli binden fazla panel kullanıcısının I P adresleri dosyalandı.
Ha?
Bağlantıda olduğum savcıların hepsiyle bu bilgileri paylaşacağım.
Ha?
Ve bu video hiç olmadığı kadar yetkili tarafından izlenecek. Bu andan itibaren götü yiyen panellerde dolaşsın bakalım.
Hadi ya. Abi şu olayın ne güzel yapmış. Helal lan size. <laughs> Harbi helal olsun.